52 Orduspor maç saatini bekliyor. Çeyrek final maçında Nevşehir Belediyespor'u konuk edecek 52 Orduspor bu akşam saat 8'de sahaya çıkacak. Ligi 4. sırada tamamlayan Mor Beyazlılar tek maç üzerinden oynanacak karşılaşmayı kazanırsa bir üst tura çıkacak. Yarı final maçında Belediye Kütahya Spor ve Karbel Karaköprü Belediyespor maçının galibiyle iki maç oynayacak 52 Orduspor, bu maçlarda tur atlarsa finalde Belediye Derince Spor'la şampiyonluk maçı oynayacak. Öte yandan 52 Orduspor Yönetim Kurulu maça gelmek isteyen spor severlere çağrıda bulunarak maça gelmek isteyen herkes stadyuma girebilecek açıklamasını yaptı. Öte yandan bu akşam saat 8'de oynanacak karşılaşmayı İzmir bölgesinden Emre Kargın yönetecek. Orduspor 1967 son çalışmasını yaparak kampa girdi. Perşembe akşamı saat 8'de Kuşadası Spor'u konuk edecek Orduspor 1967 bugünkü ter antrenmanını gerçekleştirerek maç saatini beklemeye başladı. Normal sezonu 3. sırada kapatarak ilk maçı evinde oynama avantajını yakalayan Mor Beyazlılar Kuşadası Spor maçını mutlak kazanmak istiyor. Play-off maçlarında müsabakalar tek maç üzerinden oynanacak ve galip gelen takımlar bir üst tura çıkacak. Orduspor 1967 Kuşadası Spor maçını kazanırsa bir üst turda Karaman Ayvalık Gücü maçının galibiyle karşılaşacak. Temsilcimiz bu maçlarda kazanırsa finalde tarafsız sahada Armani Alanya Kestel Spor'la karşılaşacak.